Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Isparta'dayız, Gelendost'tayız ve Kenan Bey'in elma arazisindeyiz Gelendost'ta. Kenan abi merhaba, öncelikle nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz.
Buyurun.
Herkesin dilinde olan Gelendost'taki e, bahçeye geldik. Siz bir ufak bir video çekmiştiniz.
Evet.
Isparta Bölge Distribütörümüz Anadolu Tarım Mehmet Bey'e göndermiştiniz.
Evet.
Demiştiniz ki burada elma tutmuyordu ama şu anda elmadan yıkılıyor.
Evet, doğrudur.
Maşallah, öncelikle Allah hayırlı hasatlar nasip etsin.
Amin cümlemize.
Kenan abi, burası kaç dekar arazi?
altı bin dört yüz elli metrekare.
Cins nedir elmanın?
Yarı budur.
Yarı bodur. Sen bu arazinin tamamına tabandan yüzde yüz gübre siyah toprak attın.
Attım.
Başka hiçbir kimyasal yok.
Atmadım.
Üstten de besleme gruplarımızı kullandın.
Aynen yaptım.
Seni memnun etti mi?
Memnunum Allah'a şükür.
Neler oldu Kenan abi? Yani bir farklılıklarından bahsedelim. Yani ağaçtaki neler yaptığını, senin gibi üretim yapan çiftçilerimiz şu videoyu izleyecekler. Senin vesilenle de yüzde yüz gübre siyah topraklarla tanışacaklar.
Evet. Şimdi bizim bu bahçede e, bahçede biz gübre attığımız için on beş on beşi veya diğer gübre, bu elma gözü sezonda yaprak gözüne çevirip meyveye binmiyordu.
Yani kimyasal gübre attığım zaman ağaçta sürgün oluyordu ama meyve gözünü yapmıyordu.
Sürgün oluyordu ama aynen ağaç canlı oluyordu, meyveyi silkiyordu.
Bu sene nasıl oldu?
Bu sene meyveyi oturttuk evvel Allah'ın izniyle yeni sene.
Yani siyah toprak atıldıktan sonra hem ağaçta bakın arkadaşlar tepeden tırnağa. Kaç yaşında burası?
Ağaçlar sekiz yaşında, burası dört yaşında.
dört yaşındaki elmayı görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel. Meyve gözü oturdu.
Oturdu.
Meyve oldu.
Oldu.
Kalite nasıl?
Süper.
Yaprak, sürgün mükemmel değil mi?
Çok güzel. Sürgün de var. Evet.
Maşallah. Öncelikle Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Kenan abi, şimdi e, Gelendost bölgesi Isparta'da Eğirdir olsun Gelendost olsun elmasıyla çok meşhur. Dünya genelinde biliniyor tabii ki.
Evet.
Şimdi senin elmanın kalitesine bir de rengine bakıyorum. Rengi için bir şey attın mı? Renklenmesi için ekstra bir uygulama.
Hiçbir şey yapmadım.
Yani yapraktan üst gübresi uyguladın mı?
Uygulamadım.
Yani Terminatör olsun, Zafira Kombi olsun, bunun gibi kimyasal ürünler bizim yüzde yüz gübrenin üretimini yaptığı ürünlerden kullandın.
Onlar uyguladım. Kullandım. Onlardan kullandım.
Yani renk için Anadolu Tarım Mehmet Bey'den üstten Terminatör, Zafira Kombi, Piano K otuz sadece atıldı.
Evet.
Renk alsın diye mi?
Aynen öyle.
Başarmış mı?
Başarmış.
O da çok güzel.
Evet.
Yani arkadaşlar buradaki video çekmemizdeki Kenan abiyle amaçlardan bir tanesi, şimdi bölge halkında renk problemi çok fazla yaşanıyor. Bizim Terminatör, Zafira Kombi ve Piano K otuz e, ürünlerimiz yapraktan uygulandıktan sonra arazide beş gün ile altı gün arasında, maksimum on gün arasında renkte renklenme problemi yaşıyorsanız, alacalı balacalı oluyor denir ya, bu gibi sorunu problemi ortadan da kaldırmış oluyor.
Evet.
Peki Kenan abi, hastalık geldi mi hiç?
Gelmedi.
Herhangi bir hastalık da görmedin. Maşallah.
Hiçbir şey görmedim.
Şimdi arazinin konumu da çok önemli burada. Aslında arazinin konumu çok iyi, dikim aralıkları çok önemli.
Evet.
Başka neler oldu Kenan abi? Yani gözle gördüğüm bir farklılık var mı? Geçen yıla göre veyahut da kişiler şunu söylüyor mu? Elma tutumum böyle güzel oldu. Ee, el arazine gidiyorum böyle diyorlar mı sana?
Diyen var. Elman güzel, tutumu iyi diyen var yani.
Maşallah. Tüccar ne diyor peki?
Tüccar geldi aldı, girdi tarlaya. Bir aradan döndü, etti elma benim dedi yani.
Değil mi? Bu çok önemli Kenan abi.
Aynen öyle.
Yani zamanında e, arkadaşlar elmasına bakım yapan, e, elmasını iyi kullanan ve kalitesini iyi yapan birçok çiftçimizde şu var. Tüccar girdiği zaman arazine bakıyor, elmayı gördüğü zaman yarıya gidiyor, elmanın tamam.
Evet.
İyi de paraya sattın. Allah bin bin bereket versin.
Amin. Sağ ol.
Allah hayırlısıyla yedirmeyi, hayırlısıyla e, çoluğunla çocuğunla daha iyi geleceklere hazırlamayı nasip etsin.
Amin. Amin.
yüzde yüz gübre siyah toprak. Yerli üretim, milli üretim. Gelendost çiftçisi yerlidir, millidir. Bütün ürünlerini tamamıyla yurt dışı ithalat, ihracat, iç piyasa, bütün her yere verirler. Kalitemiz ortada. Sürgün yapımız ortada. Şöyle Mehmet Bey söyleyeceğiniz bir şey varsa.
Hüseyin Bey, Kenan Bey daha tam bana anlattığını anlat, anlatmıyor. Aslında inanmıyordu.
Ha, orasına da gelelim.
Evet.
Siz ilk başta e, bu gübreye inanmıyordunuz galiba. Onu da gelelim.
İlk başta ilk başta Mehmet bir iki sene bana at at diye uğraştı ama biz güvenmedik. Ve Eğirdir'de Ali Kızıltaş arkadaşımız üstümüz olduğu takdirde at sen karışma deyince gübreyi attık.
Evet. Kendisi kullanmıştı çünkü.
Kendisi kullandığı için ve biz de attık, memnun kaldık yani.
İyi ki Ali Bey'e güvenmişim diyor mu?
Aynen öyle. Ali Bey'e güvenmişiz diye şey ettik yani.
Arkadaşlar buradaki aslında parantez içerisinde açmamdaki e, şu konu var. Şimdi biz üretici firmayız. Isparta Anadolu Tarım Mehmet Bey bunun Isparta bölgesinde pazarlamasını yapan, genel dağıtımını yapan arkadaşlar. Hiç kimse yoğurdum eşki demez. Ben de demem, satan kişi de demez.
Evet.
Lakin çiftçi herhangi bir kullanan bir dostundan bunun farkını gördüm, at ben kullan diyorsa çiftçi ne yapar? Çiftçiye güvenir.
Evet.
Çünkü o da bilir ki vebal içerisine girmeyelim. Kullandığın yerde kullanan kişi farkı görüp bir eşinin, dostunun da bundan ekstradan faydalanmasını ister. Siz de ona istinaden, Ali Bey'e istinaden attınız.
Evet.
İyi ki de atmıştım diyor musunuz?
Aynen, teşekkür ettik.
Peki çevrenizdeki insanlara öneriyor musunuz? Yani çevrenizdeki insanlar e, sizin bu elmanızı tüccarın bu fiyatlara aldığını görünce, tabii elmanın kalitesini de görünce e, Kenan ne yaptın sen diyor.
Evet, öneriyoruz. Aynen öyle.
Yani siz ne diyorsunuz? yüzde yüz gübre.
Yüzde yüz gübre diyoruz.
Bir de slogan var. Bilenler bilir, bilmeyen bir yıl geriden gelir.
Bilmeyen, aynen öyle.
O da çok önemli.
Bir de Hüseyin Bey, e, Kenan Bey e, inanmamasının sebep şu.
Hata yapmamak istiyor.
Evet.
Yılını boşa geçirmemek istiyor.
İşte çiftçi
Aynen.
Ama bundan sonra herhangi bir X firma gelse Kenan Bey yüzde yüz gübreden vazgeçebilir mi?
gözüyle görecek.
Buyurun Kenan Bey.
O çok önemli.
Vazgeçmeyiz.
Değil mi?
Şu anda memnunuz.
Heh.
Önemli olan da bu zaten.
Aynen öyle.
Yani çiftçimizin memnun olması burada.
Evet.
Evet.
Bizim için çok mal satmak değil. Çiftçimizin memnuniyeti önemli. Memnuniyeti doğrultusunda diğer çevresinde nasıl Ali Bey memnun olmuş ki Kenan Bey'e önermiş. Kenan Bey de nasıl memnun olmuş ki çevresinde eşi, dostu, arkadaşı, akrabasına öneriyor.
Evet.
Kenan abi çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Memnun kaldık.
Öncelikle ne demek? Öncelikle bu videoda bize eşlik edip arazinde ağırladım. Buraya kadar geldik. Bu videoda senin gibi değerli yüzlerce çiftçiye, elma üretimi yapan çiftçilere bu videomuzu paylaştığımız için çok teşekkür ederim namınıza.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, muhakkak siz de yüzde yüz gübre siyah toprağın elmada kalite problemi. Bakın bu çok önemli. Elma üretimi yapanlar elmanın kaliteli olmasını ister. Sürgün probleminiz varsa, yapraklarda genişleme, koyu aksam, yapraklarda bir sarılık varsa bunu daha iyi konuma getirmek istiyorsanız muhakkak yüzde yüz gübre siyah toprağın uygulamasını yapın. Toprak yapınızın değişmesini daha iyi sürgün, filiz almasını sağlar. Bu videomuzda Isparta Gelendost'tayız. Gelendost'u herkes bilir, bilenler bilir. Bu bölgedeki bütün çiftçilerimiz, kullanan çiftçilerimiz memnuniyeti ortada. Kenan Bey'e de çok teşekkür ederim. Muhakkak Anadolu Tarım, Isparta, Mehmet Bey'den iletişime geçin. Ürünlerinizi tedarik edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. Isparta'dan, Gelendost'tan herkese sevgiler, saygılar, esenle kalın.